Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem teknik kısımda altın, petrol ve kripto para birimlerini inceleyeceğiz. Hem de dün yaşanan temel akıştaki haberlerin teknik kısmı nasıl etkileyecek bunları sizlerle beraber konuşmuş olacağız. Bildiğiniz üzere dün Biden Amerika'nın çoğu federal sularında açık deniz petrol ve sondajına yasak getirmiş oldu. Bununla beraber de Biden'ın gitmesine takribi olarak 2 haftalık bir süre kalmıştı. Gitmeden önce de Amerika'nın federal sularında petrol aramasını ve sondaj yapılmasını yasakladı. Bu da tabii ki petrol tarafında arz talep dengesini karşılayamadığı için orta ve kısa vadeli bir süreçte petrol fiyatlandırmasını yukarı doğru çekebilir. Ama altında başlayalım, sonra petrole geçeceğiz. Sonra da Bitcoin ile yayınımızı sonlandırmış olacağız. Dün altın tarafında bizim 2630-2621 seviyesi kritik diye söylemiştik. Hatta bu destek kaybedilmediği sürece altın tarafında tekrardan yukarı bir ivme gelecektir diye bahsetmiştim sizlere. Tam anlamıyla da çizdiğimiz ve sizlere anlattığım gibi oldu. Tekrardan destek seviyesinden alıcılar devreye girerek altın trendini yukarı yönlü çevirmeyi başardılar. Şu an için bizim takip etmemiz gereken altında kritik bölgemiz 2677 seviyesi. Çünkü burası tarihsel olarak baktığımızda 11 Aralık ve 12 Aralık tarihlerinde 4 saatlikte destek görevi görmüş. Lakin sert bir hacimli kırılımla beraber aşağıya doğru satış yemesini devam ettirmişti. Kısa vadeli tekrardan altında bu seviyeyi takip etmek bizler için önemli olacaktır. Lakin bizim ana takip etmemiz gereken ana majör direncimiz olarak tam anlamıyla 2721 ve 2710 seviyesi karşımıza çıkıyor. Çünkü buralar 21 Ekim 2024 tarihinden beri destek ve direnç görevi, hem de majör destek hem de majör direnç olarak görev görmüş. Şu anda da zaten bir önceki yükseliş trendinde bu bölgeden satış görmüştü. Tekrardan bu bölgelere bir test gelirse buranın kırılması bizler için altın tarafında pozitif olacaktır. Buranın kırılmadığı sürece altında tam anlamıyla yükseliş trendinin başladığını söyleyebilmek çok mümkün olmayacaktır. O yüzden altın tarafında orta uzun vadeliler için takip edilmesi gereken en kritik bölgemiz 2720 ve 2710 seviyesi. Buranın hacimli kırılması bize altında tekrardan ATH'ını tazelettirip 2790-2800 seviyelerinin kapılarını tekrardan bizlere açacaktır altın tarafı. Petrolle WTI ile devam edelim. <clears throat> WTI tam da dediğimiz gibi Biden'ın bu yaptığı açıklamada ve Amerika tarafından gelen yasakla beraber yükseliş trendini koruyor şu an için. Kısa vadede, hatta 4 saatlikte bakalım.
Petrol tarafında bizim ilk hedefimiz bildiğiniz üzere yayınlarımızı dinleyenler zaten geçmişte aldığımız işlemler, canlı yayında işlemler alıyorduk çok güzel bir şekilde. Şu an için piyasa petrol tarafında çok stabil ilerlediği için, bir konsolidasyon sürecine girdiği için bu bölgede buranın kırılmasını beklemiştik tam anlamıyla. Çünkü burada bir konsolidasyon sürecine girdikten sonra petrol tarafında bizim takip edilmesi gereken en kritik bölgemiz yayınlarda da bahsettiğimiz üzere 72.81 seviyesiydi. Çünkü geçmişte destek, direnç, destek, direnç şeklinde çalışmış ve burası bizim önemli direnç seviyemizdi ve tam baktığımızda 2 Ocak tarihinde hacimli bir şekilde kazanıldı ve 4 saatlikte çok fazla mum kapanışı geldi. O yüzden buranın artık petrol tarafında güvenli olduğunu söyleyebiliriz. 72.81 seviyesi petrol tarafında artık bizler için güvenli diyebiliriz ve Biden'ın yaptığı bu gitmeden önceki son Amerika politikası petrol fiyatlandırmalarını yukarı yönlü çevirecektir. Hedefimiz 77-79 seviyeleri petrol tarafında hala gündemimizde. Hatta canlı yayında da bir işlem alalım sizlerle beraber. Daha net görebilmeniz için. 73.61'den longlamış olduk. Yani buy yönlü WTI tarafında bir işlem aldık. Buranın kırılması tekrardan zaten petrol tarafında bu bölgeyi aşağı yönlü kırarsa bu bölge deviyasyon bölgesi olarak kalacaktır. Yani tam anlamıyla şu bölge, hatta şu oku da belirteyim tam anlayın diye. Petrol tarafında zaten bu bölge tekrardan aşağı yönlü kaybedilirse, yani bir sert satışla beraber aşağı yönlü kaybedilirse bu üst çizdiğim bölge deviyasyon bölgesi olarak kalacaktır ve petrol fiyatlandırmasını tekrardan 69.30 seviyesine kadar, yani ilk EQ seviyemize kadar satış baskısını tetikleyecektir. Lakin bu fiyatlandırma bu destek seviyesinin üstünde kaldığı sürece petrol tarafında pozitif seyir devam edebileceğini söylemek teknik kısımda mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi işlemimizi de aldık. Stopumuz zaten destek seviyesinin alt seviyesi 71.85 seviyesi, 80-85 seviyesine bir stop koyabiliriz. Hedefimiz ilk başta düşen direnç seviyesi 77, ikinci seviyemiz 78.71 seviyesi ama ilk iki ağırlık bir işlem bizler için zaten çok güzel bir işlem stratejisi olacaktır diye düşünüyorum. Petrol tarafında kripto para birimlerine geçtiğimizde Bitcoin'de yükseliş ivmesi devam ediyor. Tekrardan 92'lerden toparlandı. Dün 102 700 seviyelerini test etti. Şu an bizim Bitcoin tarafında takip etmemiz gereken en kritik bölgemiz Bizim Bitcoin tarafında takip etmemiz gereken en kritik bölgemiz 99.485 bin dolar seviyesi. Çünkü bu bölgenin kırılmaması gerekiyor Bitcoin tarafında. Bu bölgenin kırılması petroldeki gibi bu bölgeyi deviyasyon olarak bırakacaktır. Tekrardan destek altı kapanışlarla 92.000 bandı testi gelmesi mümkün olacaktır. Lakin petrol tarafında tekrardan 99.500 seviyesine bir test geldiğinde burada tabii ki alıcılar, emirler haritasına baktığımızda alıcıların emirleri çok yoğun bu bölgede. Buradan tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği gelmesi mümkün olacaktır Bitcoin tarafında. Dediğim gibi lakin buranın kırılması, yani aşağı yönlü kaybedilmesi ve 4 saatlikte hacimli kapanışlar yapması bizim Bitcoin tarafında tekrardan 92.200 seviyesini gündeme getirecektir. Biraz daha kısa vadeye indiğimizde bunu da konuşalım. Kısa vadeye biraz inelim. Bir Elliott çalışması da yapabiliriz aslında 30 dakikalıkta. Zaten baktığımızda tam anlamıyla burada bizim, kapatayım. Burada bizim 1, 2, 3, 4 ve 5. dalga hedefimiz var. Bunu kapatalım. Kapatalım. Bizim şu an Bitcoin tarafında, bir saniye bunu da ters çevirelim. Yani öyle. Şimdi daha temiz ve sağlıklı oldu. Şu an Fibonacci değer seviyelerimizi çektiğimizde zaten Bitcoin'in dönüş noktaları 99.329 ve 99.985 bölgeleri 4. dalganın bitimi olacaktır. Burası 0.5 Fibo'suna denk geliyor. İlk baştaki emrimizi bu şekilde bırakabiliriz. 0.5 Fibo'sundaki bir R'lık işlemimiz. İkinci işlemimiz de Bitcoin tarafında 30 dakikalıkta bu şekilde tekrardan aynı hedefli ve aynı stoplu şekilde aşağı yönlü bırakabiliriz. Bu bölgelere gelme ihtimali tabii ki var. Buradan gelmeden de 102.760 testine tekrardan gitme potansiyeli çok fazla. O yüzden biz emirlerimiz dediğimiz gibi 99.985 ve 99.329 seviyelerini bir buy yönlü emirler atalım. Çünkü buraya bir spike bile gelse emrimizi doldurup yukarı yönlü gitme ihtimali çok fazla. O yüzden Bitcoin'de böyle bir işlem alabilir. Hatta baktığımızda zaten bunun olma olasılığı çok fazla. Hatta bunu da turuncu yapayım tekrardan. Üçüncü dalganın içinde de zaten 1, 2, 3, 4, 5 sayımı var. 5. sayım bittiğinde zaten 0.5 veya 0.618 Fibonacci değerine denk gelecek. Bununla beraber de emirler devreye girip buy yönlü işlemimiz Bitcoin'de açılmış olacak. Beklentimiz tabii ki yukarı yönlü 102.769 seviyesi. Lakin bizim yapının hem Elliott yapısının da bozulmaması için ikinci dalga yani 97.200 seviyesinin altında bir fiyat hareketliliği yapmaması gerekiyor. Bu bölge altında bir fiyat hareketliliği gelirse Bitcoin'de hem saydığımız dalga yapısı da bozulmuş olacaktır diye düşünüyorum. Hem de teknik kısımlarda.
Günlükte bak, 4 saatlikte baktığımızda ki bölgemiz zaten hem aslında aldığımız emirle bizim emirimiz 99.300 seviyesindeydi. Zaten belirttiğim deviyasyon olarak kalmaması için belirttiğim destek seviyesi de 99.500 99.300 seviyesiydi. Yani hem Elliott'la baktığımızda hem range yapısıyla baktığımızda dördüncü dalganın dönüş değerleri aynı değerlere tekabül ediyor. O yüzden emir seviyemiz güzel ve sağlıklı bir emir seviyesi. Anlatacaklarım bu kadar. Bitcoin tarafında zaten beklentimizi şimdi söyledik. Altın tarafında beklentimiz orta yönlü biraz daha yükselişin devam etmesi, yükselişin devam edebilmesi için verdiğim değeri tekrardan dile getireyim. Orta uzun vadeciler için altının 2723 seviyesi üstünde hacimli kapanış yapmasını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Bu bölge üstünde hacimli kapanış gelirse altın tarafında 2790 ve 2800 ile beraber yeni ATH seviyesini tazeleyecektir. Petrol tarafında dediğim gibi Trump'ın yaptığı bir hamle petrol tarafının fiyatlandırmasını yukarı yönlü çekebilir. O yüzden petrol tarafında 72.81 seviyesi kaybedilmediği sürece hedefimiz tekrardan 77.20 seviyeleri olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.